Çok kıymetli, değerli kardeşlerimiz, dostlarımız, üst seviye yaşam koçu danışman olarak az önce bir danışmanımızla aramızda geçen bir meseleyi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu kardeşimizin sebebi ne? Sık sık rastladığımız aile sorunları. Er-karı arası, hanımıyla, beyiyle huzursuzluklardan dolayı bize bir danışman geldi. Az önceki durumu söyledi ki bu durumu paylaşırsanız bazı en çok bu yaşanan sıkıntıları, bu sıkıntıları çözümüne sebep olan ailelere vesile oluruz. Konuşursanız herkesin bilgisi de olursa belki bunun da sevabına, hayrına vesile oluruz inşallah. Aklımıza geldi, biz de sizinle paylaşıyorum. Tabi karar sizin. Sonunda düşünceleriniz hep sizinle paylaşmamızdan dolayı oluyor. Dedi ki ben hanımla küstüm. Bu haftanın içinde boşanacağız. Allah Allah. Hemen iş bitti yani. Tam dozajına geldi. Niye boşanıyorsun kardeşim? Dedi ki benim hanımıma her ne dersemse benim sözüm haklıdır. Onun bir konuşma hakkı yoktur. Benim akrabalarımdan biri buna böyle yaptı, böyle etti, şöyle etti. Vay sen nasıl yaparsın, nasıl edersin? Yani her konuda biz haklıyız, o haksız. Eve bunu etmemen lazım, dışarıya bunu yapmaman lazım. Bey şunu dışarıda etmemen lazım, şöyle gitmemen lazım. Bizim de mesuliyetimiz var, ailemiz var, evimiz var, yuvamız var. Yapma böyle bey dediğinden dolayı ona yapmasını gereken şeyleri benim bildiğim gibi yapıyorum. Ve bu konuda da ben boşanmaya sebep oldum, talip oldum, size de danışmaya geldim. Bunun hakkı sorusu nedir? Sizden bir tavsiye almaya geldim dedi. İş bitti ama bitmedi. Esas iş orada başladı. Ne başladı? Ya kardeşim dedim, şimdi bu işi sen bir otur. Hanımın orada oturuyor, sen de burada oturuyorsunuz. Nefsim burada, aklım burada. İki tarafa geçelim. Hanımın tarafına geçelim. Bu söylediğinde bir güzellik, doğruluk var mı sen hanımsan? Beyin ne diyor sana? İşte ailemiz var, evimiz var, yuvamız var. Aynı anlattıklarında bunun dedikleri ama bunun nefsinden konuşursa ya benlik var ya, ben haklıyım. Benim dediğimi tutması lazım nefsim diyor. Ha geç aklın tarafında otur. Aklın tarafında ve hanımın tarafında. Ya bu hanımın dediği çok doğru. Biz bir aile kurduk. Beraber olmamız lazım. Bu durumu götürmemiz lazım. Mesul olduklarından meşgul ol buyuruyor ya Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben de meşgulem, tam dışarılarından meşgulem. Dışarılardan mesuliyetimi kullanıyorum ama içeriden bir durumum yok. Ama ben de haklılık çıkarıyorum. Ben çok... Şimdi sen ayrılsan, vicdanen, aklan rahatsız olur musun, olmaz mısın?
Aklen rahatsız olurum. Ağlar sızlarım, ben ne iş yaptım, ne hata yaptım. Nefsime diyeydin ki işte boşandık, kurtardık. Aradan bir hafta sonra, 10 gün sonra ne oldu? Ağlamaya başladım. Ya hanım etme gel biz bir araya gelelim, düzelelim. Ne oldu kardeşim bu işi? Bu işin sonu kim yaptı? Nefsinden değil, aklı selimliğinden ya ulil elbab. Ayeti celilesinde de ey aklı selimler, sizler mesul olduklarınızdan meşgul olun. Ailenizin çobanısınız. Hazreti Resulullah buyuruyor, rehberimiz, önderimiz buyuruyor. Böyle yapmazdıksa bu andaki en büyük güncel genel hastalıklar, sıkıntılarımızın vesilesi, sebebi budur. Bunu inşallah nefsimizle değil de empati yapıp aklımızla hareket ederizse biiznillahü teala bu güzel dağılan yuvalarımıza, huzursuzluklara biz de vesile oluruz. Efendim önünü alırız, biz de sevabına nail oluruz. En büyük hastalıklarımız, bunu sadece beyler için konuşmuyorum, hanımlar için de. Şu olmadı, bu gelmedi, bu gitmedi, filan bunu dedi, falan bunu dedi değil. Ben bunu istiyorum. Bir müşavere yapalım. Nasıl olur? Bu işi yani sadece bir de kendimizi öbürünün yerine koyarak yaparsıksa nefsi emmare değil de aklı levvameyle efendi güzel yaparsa inşallah güzel olur. Bu şeyimizi paylaştık, güzel bir anımı paylaştım. Sizler de efendim bunu tavsiye ederseniz bir dahaki sefere inşallah daha güzel anılarımız, durumlarımızı paylaşmak istiyorum. Sizler de vesile olur hayıra, güzelliğe vesile olursa bize de Mevlam sevabından nail eder. Yoksa başka bir şeyimiz yoktur. Niyetimiz yoktur. Allah'a emanet olun. Umduklarınıza nail, korktuklarınızdan emin olun. Ailenize, evinize sağlık, huzur, bereket versin. Dünya ve ahiret borçlarınızdan kurtula Allah Celle Celaluhu. Teşekkür ederim. Eyvallah.